İnsanlar hayatları boyunca gelir kaybına uğramalarına veya fazladan giderler yapmalarına sebebiyet verecek çeşitli olaylarla karşılaşabilirler. Bu olayların sonucunda da hem normal alışmış, alışkın oldukları yaşayışlarından daha ekonomik olarak, finansal olarak güç bir yaşayışa adapte olmaları gerekebilir. Hatta bazı durumlarda yoksulluğa muhtaç duruma da düşebilirler. Bu gibi olayların gerçekleşme olasılığı sosyal riskler olarak adlandırılmaktadır. Ve sosyal riskler sosyal güvenlik sistemleri, sosyal ve sosyal güvenlik hukuku aslında kapsamında çeşitli güvencelere kavuşturulmaya çalışılmıştır. Bu özelliğiyle sosyal güvenlik toplumda sosyal adaleti, refahı ve insanlara olabildiğince insanlık onuruna yakışır asgari bir yaşam seviyesini sağlamayı amaçlar. Sosyal güvenliğin insanlara güvence sağlamayı amaçladığı ve geleneksel olarak da kabul gören dokuz sosyal risk aslına bakarsak Türkiye'nin de taraf olduğu Uluslararası Çalışma Örgütü I L O'nun yüz iki sayılı Sosyal Güvenlik Asgari Standartlar Sözleşmesi'nde de yer bulmuştur. Bu riskler nelerdir? İlk akla gelenler mesela yaşlılık, ölüm, hastalık tabii ki, iş kazası ve meslek hastalığı, analık, malüllük. Bunlara ilaveten tabii başka sosyal riskler de var ama bizim bugünkü konumuzu oluşturan aileden kaynaklanan durumlarda I L O'nun bu yüz iki sayılı sözleşmesinde bir sosyal risk olarak tanımlanmıştır. Geleneksel olarak da zaten bu dokuz sosyal risk arasında sayılmaktadır. Baktığımız zaman bu sosyal risklerin aslında üç ana başlık altında gruplandığını görüyoruz. Fizyolojik riskler, mesela işte analık başlı başına bir fizyolojik risk aslında. Hastalık ve bunlardan kaynaklanan sağlık giderleri. Onun dışında ikinci sosyal risk grubumuz sosyoekonomik riskler. Üçüncü bir risk grubumuzda mesleki riskler, mesela iş kazası ve meslek hastalığı ve tabii ki işsizlik. Şimdi böyle baktığımızda aslında e, sosyal güvenlik sistemlerinin bu dokuz sosyal riski de kapsaması gerektiği sonucuna ulaşılır. Ancak bizim ülkemizdeki sosyal güvenlik sistemine baktığımızda bu dokuz sosyal riskten sekizinin sosyal sigortalar ve genel sağlık sigortası ve işsizlik sigortası kapsamında düzenlendiğini, ailenin ise aile yardımlarının daha doğrusu sosyal güvenlik sistemimizde başlı başına bir sosyal risk olarak tanımlanıp özel, kendine özgü bir güvenceye kavuşturulmadığını görüyoruz. Bununla birlikte her ne kadar böyle açıkça bir aile yardımları, aile sigortası gibi bir düzenlemeye, kavrama bizim sosyal güvenlik sistemimiz çerçevesinde yer verilmemiş olsa da, ki bu durum aslında Türkiye'nin onaylamış olduğu yüz iki sayılı bu I L O'nun sözleşmesinde de dokuz sosyal risk var demiştik. Türkiye Aileye ilişkin, aile yardımlarına ilişkin bölümünü sözleşmenin onaylamamıştır. Onun dışında bu sekiz sosyal riski onaylayarak sözleşmeyi yürürlüğe koymuştur. Dolayısıyla mevzuatı da buna uygun biçimde yapılmıştır. Aileye ilişkin böyle başlı başına bir düzenleme olmasa da sosyal güvenlik sistemimizde e, Anayasanın kırk birinci maddesinde devlete aileyi ve özellikle anaları ve çocukları koruma yükümlülüğü yüklenmiş olması ve e, anayasanın altmışıncı maddesinde sosyal güvenlik hakkının herkese tanınmış olması ve bu güvenliğin devlet tarafından herkese sağlanması zorunluluğunu yüklenmiş olması nedeniyle aileye ilişkin pek çok güvence de devlet tarafından sağlanmaktadır. Peki nasıl sağlanmaktadır? Evet, dediğim gibi Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu veya İşsizlik Sigortası Kanunu kapsamında başlı başına bir analık sigortası veya analık yardımları başlığına yer verilmemiştir. Ancak primsiz rejim veya katılmasız rejim olarak da adlandırdığımız kısmı sosyal güvenliğin, yani sosyal hizmetler ve sosyal yardımlar kapsamında ailelere ilişkin doğrudan veya dolaylı olarak, ki analıktan kaynaklanan bir takım giderleri veya gelir kayıplarını da dolaylı olarak aileyle ilişkilendirebiliriz. Doğrudan veya dolaylı olarak aileye ilişkin pek çok sosyal hizmet, sosyal yardım öngörülmüştür. Aileye ilişkin bu sosyal hizmet ve sosyal yardımların e, yürütülmesi Aile ve Sosyal e, Politikalar Bakanlığı eliyle olmaktadır çoğunlukla. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı bünyesinde kurulmuş olan birimler aile yardımlarını, aileye ilişkin daha doğrusu sosyal hizmetlerin e, önemli bir bölümünü yürütmektedirler. Bunun dışında aslında sadece aileye ilişkin değil ama genel olarak toplumda e, muhtaç kişilere, yoksulluğa düşen kişilere devlet eliyle sosyal hizmet ve e, çok sayıda sosyal yardım da götürülmesini öngören önemli bir düzenlememiz bulunmaktadır mevzuatta. bin dokuz yüz seksen altı senesinde kabul edilmiş bulunan Sosyal Yardım ve Dayanışmayı Teşvik Kanunu çerçevesinde kurulmuş olan Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakıfları çok sayıda yoksula, muhtaç durumdaki kişiye ve ailelere önemli sosyal yardımlar ve sosyal hizmetler götürmektedir. Bu Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışmayı Teşvik Kanunu kapsamında kurulmuş bulunan Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakıfları her il ve ilçede kurulmuştur ve şu anda Türkiye'de bin üç adet bu şekilde kurulmuş bulunan vakıf bulunmaktadır. Bu vakıflar tarafından muhtaç durumdaki kimselere sağlanan yardımların başlıcaları işte engelli aylığı, altmış beş yaş üzerindeki kimselere sağlanan yaşlılık aylığı, şartlı sağlık yardımı, şartlı eğitim yardımı, şartlı gebelik yardımı gibi işte asker, asker ailelerine, daha doğrusu şehit ailelerine sağlanan veya şehit çocuklarına, asker çocuklarına sağlanan yardımlar. Onun dışında yabancıların, Türkiye'de yerleşik durumdaki yabancıların topluma uyumlanması için yapılan bir takım yardımlar, hizmetler gibi çok sayıda yardım ve hizmet sayılabilir. Şimdi bizim konumuz yani aileyi ilgilendiren yardımlara gelecek olursak, bu sosyal yardımlaşma ve dayanışma vakıfları tarafından yapılan yardımlardan bizim konumuz olan aileyi doğrudan ilgilendiren bir yardıma da burada değinmekte fayda görüyorum. Çoklu doğum yardımı. Burada çoğul gebelikler halinde gerçekleşen doğumlarda ailelere ilave ekonomik destek sağlanması öngörülmektedir. Onun dışında bu vakıflar tarafından gıda yardımları yapılmaktadır ailelere, yiyecek, yakacak yardımları yapılmaktadır, konutlarına çeşitli yardımlar sağlanmaktadır. Bunlar da bu vakıflar aracılığıyla yine ailelere sağlanan yardımlar arasında sayılabilir. Onun dışında her ne kadar aileye ilişkin özel bir yardım olarak düzenlenmese de biraz önce de söylediğim gibi analık hali de, yani analık sosyal riski de dolaylı olarak aslında aileye ilişkin bir sosyal risktir denilebilir. Bu nedenle sosyal sigortalar çerçevesinde analık riski için öngörülmüş bulunan hizmetler, düzenlemeler de aile yardımlarıyla ilişkilendirilebilir. Buna göre beş bin beş yüz on sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'nun on beşinci maddesinde analık sigortası kapsamında sağlanan yardımlardan kimlerin yararlanabileceği öngörülürken doğrudan kendisi doğum yapan sigortalılar veya eşi doğum yapan ve kendi sigortalılığından kaynaklanan gelir veya aylığı olmayan kadınlara analık sigortası çerçevesinde yardımlar yapılması öngörülmüştür. Analık sigortası halinde, analık halinde daha doğrusu analık sigortası kapsamında sigortalıya veya sigortalının eşine analık nedeniyle çalışamadığı süreye ilişkin geçici iş göremezlik ödeneğinden sağlanan bir yardım bulunmaktadır. Analık sigortası kapsamında sağlanan bir diğer parasal yardım da emzirme ödeneğidir.